DEİK olarak da hareketli geçen bir 2022'yi tamamladık. Biraz önce başkanımız da ifade etti hareketliliği. Hakikaten DEİK'teki tüm arkadaşlara ben de teşekkür ediyorum. Çünkü ortalama olarak bakıldığında iş günü olarak günde 8 tane faaliyet yapılmış durumda. Ve hakikaten her bir faaliyette çok etkin oluyor. Şu anda aşağı yukarı 151 tane konseyimiz var. Ülke ve sektörel diye baktığınız zaman hepsinde çok büyük bir hareketlilik var. Bir kere hem Dışişleri Bakanlığımızın Yeniden Asya hem de Ticaret Bakanlığımızın uzak ülkeler stratejisinde Asya Pasifik önemini çok arttırmış durumda. Ve biz bununla ilgili yıl içerisinde bazı toplantılar yaptık. Ama en önemlisi ve en güzellerinden bir tanesi de en son Ticaret Bakanlığımızın liderliğinde Dışişleri Bakanlığımızın da desteğiyle ASEAN ülke bütün büyükelçilerini ve bizim büyükelçilerimizi bir araya getirdiğimiz yarı Zoom'da olan, yarı fiilen merkezimizde olan bir toplantı yaptık. Yani hibrit bir toplantı yaptık ve çok verimli geçen ASEAN ülkelerini daha iyi tanımamız, ASEAN ülkelerinden Türkiye'ye gelen yatırımlar, bizden oraya giden yatırımlar ve ikili ticaret ilişkilerini anladığımız, anlayabildiğimiz, bunlardan neleri daha iyi yapabileceğimiz 2023'te bir toplantı yaptık. Dolayısıyla etkin bir faaliyet yaptığımızı düşünüyorum 2022'yi kapatırken. Aslında o faaliyet 2023 içinde Asya Pasifik'in tüm ülkeleri için önem arz edecek. Benim bölgemde biliyorsunuz 17 tane ülke, 2 tane de bölge var. Ama 6 bölgenin tamamı DEİK'te, yani diğer Amerika'sından Avrupa'ya, Afrika'dan Avrasya'ya kadar faaliyetler devam edecek diyelim. Bizim ikili ilişkileri geliştirme yönünde hedefimiz var. Hem ihracat tarafında TİM'le zaten çok yakın çalışıyoruz. Hem yatırımların geliştirilmesi hem de karşılıklı ilişkilerin sosyal anlamda da gelişmesi önemli bizim için. Ona da bir şey söyleyeyim mesela, sosyal olarak nedir diye sorarsan. En son Başakşehir Çin'den bir futbolcu getirdi, transfer etti. Sağ olsun Göksel Başkanımızla da biz çok yakınız, aynı sektördeyiz aynı zamanda kendisiyle. Dolayısıyla bu tip olaylarla da aslında bölgelerin bize uzak veya daha az tanıdığımız bölgelerinde birbirimizi tanımaları anlamında bence çok yardımcı oluyor. İşte bunlardan bir tanesi. Bu tip etkinlikleri arttıracağız önümüzdeki dönemde.